Siyah on yedi.
Casino Usta kanalına herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bol bol kazanıyorsunuzdur gençler, abilerim, kardeşlerim.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Elimize bir yüz T L sıkıştırdılar gene.
Bahisler yakında kapanacak.
Çevre on bir on üç tarafı şöyle alacağım.
Bahisler kapandı.
Ufak bir başlangıç yaptık. Kasa aldığımızı duyan Instagram'dan elimize üç beş bir şey sıkıştırıyorlar. Hop, tam istediğim yer on bir, ne dedim ben size?
Siyah on bir.
Keşke biraz daha yüklü girseydik.
Kazandınız.
yüz lira bir bakiyemiz vardı.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Oldu iki yüz dokuz lira. altı, on üç, on yedi, sekiz, on abi. dört T L'den şöyle karımı basacağım. Karı komple basacağım şöyle.
Bahisler yakında kapanacak.
Ekstra olarak da şu onu attım.
Bahisler kapandı.
Hadi bakayım. Ah, bütün karı bastık şu an. Az, az önce biraz daha yüklü girebilirdim ya. Video açılışı falan diye. Biraz kötü oldu neyse. Gitmedi, biraz daha gitmedi.
Kırmızı otuz iki.
Ananı sikim, gitsene biraz daha. Ne güzel gidiyordun işte.
Lütfen bahislerinizi koyun.
otuz iki üç on iki yedi. Şöyle elli lira basacağım.
Bahisler yakında kapanacak.
Şu bir liraları da şey yapalım.
Bahisler kapandı.
elli elli hadi bakayım bak. Bir çıktık bir düştük bir çıktık bir düştük. Hadi bizi yükselt artık. Çok güzel.
Siyah yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Güzel oturdu, güzel oturdu, güzel oturdu.
Kazandınız.
Tam da istediğimiz yere bak.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Keşke bakayım. Bir altına bir üstüne otursa sekiz lira vardı. yirmi sekiz. Abi şimdi sekiz taraf yapacak işte o. Gene karımı basacağım. Katlayana kadar bu yola devam.
Bahisler yakında kapanacak.
sekiz, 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 sekiz. on dört lira var, hadi bakayım.
Bahisler kapandı.
yüz lirayı bin lira yaparsak yeter abi ya. Zorlamaya gerek yok. seksen bir lirayı seksen liraya az düz. Gene yirmi sekiz çevrede yapabilir var ya, o kadar üzülürüm ki şu an. Yaptı mı? Yaptı. Vur geri. Var mı on altı?
Kırmızı on altı.
Bir üstüne otursaydı keşke be.
Kazandınız.
Ne kadar vardı? yirmi üç lira var, yirmi beş lira var.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Sıkıntı yok. on altı yapışıyorum abi tekrar altı kısmına. Şöyle.
Bahisler yakında kapanacak.
Tamam. Hı, oldu şu an. Hadi bakayım. on altı, on üç, on bir, sekiz, altı, otuz.
Bahisler kapandı.
Hadi bakayım. on iki liralık, on liralık pullar onlar. Çok gitme. altı, yirmi yedi, yirmi yedi olur. Olur olur. Çok güzel böyle işte.
Kırmızı yirmi yedi.
Böyle koyarlar çocuğu.
Kazandınız.
on iki liralık pula girdin.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Evet. Tam da en yüksek pula girmeyi başarmış. yüz lirayı beş yüz lira yaptık. Hadi bakayım. yirmi yedi abi yapışıyorum. otuz, yirmi üç çevre yine. Katlıyorum.
Bahisler yakında kapanacak.
Şöyle otuz lira daha basacağım.
Bahisler kapandı.
Hadi bakayım. Bir daha at on yedi at, biz çıkalım abi. Hadi bakayım. Üzmüyorsun bizi. yüz lirayla neler yapabiliyoruz görelim. Vur geri be. Vur geri be.
Siyah yirmi.
Üzdü.
Lütfen bahislerinizi koyun.
yirmi, yirmi double yapar mı ya? on dört yapar mı acaba? Yok ya, ben bir daha tekrarımı alıyorum.
Bahisler yakında kapanacak.
Atacak hissettim yani. Şöyle iki yüz elliye kadar düşeyim.
Bahisler kapandı.
on dokuz liralık pullardan birine gir. Ne kadar alırız? yedi yüz. Tam kasayı bin lira yapmış oluruz. Hadi be. Yok abi yok.
Siyah dört.
Israrla bizi üzmeden de yirmi yirmi bir yaptı ya. Bunu nasıl unuttum ben?
Lütfen bahislerinizi koyun.
Üf, bu video yine uzun olacak. dört. sekiz on ya. sekiz on tier.
Bahisler yakında kapanacak.
sekiz on hadi bakayım.
Bahisler kapandı.
Başladığımız yerdeyiz. Sıkıntı yok. Hiç karımız yokmuşçasına devam ediyoruz. At şimdi sen bize bir tier. Tier göbek at oğlum. Gitme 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 gitme. Bir de olur.
Kırmızı bir.
Ananı sikim ya.
Kazandınız.
Ananı sikim. Bir üstüne baksana bak.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Çıldıracağım şimdi. otuz üç otursa ne kadar güzel olacaktı. bir. on dokuz yapar mısın sen şimdi ya?
Bahisler yakında kapanacak.
Yok abi, ben tekrarımı alıyorum yine.
Bahisler kapandı.
Hadi bakayım. yirmi yaptı tekrar birin yanındaki. yirmi yaptı. Önceden yirmi yirmi bir yaptı. Şimdi yirmi on dokuz yapar mı diye düşündüm. Umarım yapmaz. Çok güzel. Tam dediğim bölge.
Siyah on.
İşte bu kadar. on dedim bak.
Kazandınız.
on dedim. Ne kadar var onda?
Lütfen bahislerinizi koyun.
yirmi beş lira var bu kadar. dokuz yüz yetmiş sekiz abi şuradan. on, bir mi altmış? Şuraya on, şuraya on. Ne kadar gelir? otuz gelir. Olmaz. Şuraları biraz daha yapış. Tamam, şu an olur.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Hadi bakayım, bunu katlayacağız. Tam bin lira yapıp çıkıyoruz abi yüz liraya. on katı. bir, dört, iki, beş. Hadi bakayım. bir olur. bin sekiz lira abi, bu kadar.
Kırmızı bir. Kazandınız.
Bu kasa bu kadar abi.
Lütfen bahislerinizi koyun.
sekiz lira daha basıyorum. sekiz liraya neye basacağım biliyor musunuz? on bir şuraya. Gelirse bu parayı da dağıtacağım lan, hadi bakayım. Gerçi gelse ne kadar olacak ki? Ben şöyle yapayım.
Bahisler yakında kapanacak.
on bir abi.
Bahisler kapandı.
Hadi bakayım, on bir tarafa at. üç liradan yüz lira para verir hadi. Ne kadar yaparsak dağıtacağım.
Yok atmadı. iki attı.
Siyah iki.
Sağlık olsun.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Şuraya iki. Abi şöyle sekiz diyorum ben ya. Şöyle sekiz şöyle kapatalım. Çok bastık ha. sekiz şöyle yanları.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Buraya da Casino Usta. Bitti abi. Düşük kasada bizim elimize verecek adam yok.
Kırmızı yirmi beş.
Videoyu burada sonlandırıyorum gençler.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Aşağıya bıraktığım Telegram adresine katılabilirsiniz. Sohbet, muhabbet, çekiliş. Aynı şekilde Instagram hesabımız dokuz K oldu. Onu bir on K yapalım hadi. Hala takip etmeyenler varsa gelsin.
Bahisler yakında kapanacak.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Her gün de böyle her videoda yorum çekilişi yapıyoruz.
Bahisler kapandı.
Bilginiz olsun. Yorumlarda iki kişiye, üç kişiye yüzer T L olsun, ellişer T L olsun, ikişer, iki yüzer T L olsun. Bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Kasa sahipleri yardımcı oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Siyah on yedi.